Merhaba. Geçen gün e, paylaştığım küçük bir resim vardı. E, merak ettiniz. Üstünden geçelim. Bebeklerin immünitesini nasıl arttırırız ya da bunu ileride neler değiştirir diye. Bu immüniteden bahsettiğimiz zaman bebeğin alerjik mi olacağı ya da ileride otoimmün hastalıkları olup olmayacağı e, ve işte bakteri ve mikroplarla savaş gücü de, yani resim tamamen e, içinde. Şimdi e, elbette ki burada en, olu, en, en olumlu durumu annesinin sütünü emmiş olmasından e, veriyor. Ama hazır e, formüller ve özellikle çiğ inek sütü verilmişse diyor, özellikle erken zamanda e, problem oluyor. E, sonra annenin aslında hamileliği, çocuk daha doğmadan anne karnındaki meseleler önemli. Genetik burada minicik bir e, aslında etken. Annenin çevresel faktörleri dediği işte annenin aslında zamanında e, bağırsaklarında sorunu var mıydı? Toksikler, e, kimyasallarla temasta mıydı? Biliyorsunuz işte e, yiyecek kimsa, kimyasallarından e, çevresel kimyasallara kadar bir sürü e, madde bizim için uygun değil. E, annenin immün sistemi nasıldı? Anne otoimmün müydü, alerjik miydi? E, yeterince koruyucu antikor e, geliştirebiliyor muydu? E, mode of birth dediği yani sezaryen mi doğdu, doğal doğumla mı doğdu? Biliyorsunuz sezaryen doğum e, bu işi biraz negatif etkiliyor. En iyisi doğal doğum diye söyleniyor. Onun dışında yine olumlu olumsuz etkenler incelenirken e, aile yapısı, yani aile büyük müydü? Çocuk tek kişi miydi? Çok kardeş olursa daha iyi. Aile büyük olursa, büyük aile olursa daha iyi. Erkenden aslında e, daycare'e yani anaokuluna gittiyse başka e, çocuklarla, e, küçük küçük başka e, e, mikropla, e, virüsle, başkalarının florasıyla temas, temas ettiğinde daha erken miktarda e, bağışıklığını güçlendirebiliyor diyor. Yani evde izole olmaması lazıma geliyor. E, hayvanlarla kontağı önemsiyor. Çünkü onlarla da aldığı kontakla erken dönemde e, immünitesini geliştirmek için çalışıyor. Olumsuzlara tabii e, çok sık enfeksiyon geçirmesi ya da işte enfeksiyonlara antibiyotikler, yani bunların sadece sıklığından bahsedebiliriz. Burada polemik yapmayalım. Ama bunları da olumsuz olabilir listesine koymuş. E, tabii ki çocuğun kendi içinde e, immün sistemi zaman içinde gelişecek. Anneden e, gelen antikorlar ve immünolojik güç onu koruyor. E, fakat ortalama üç e, yaşta her şey büyükle eşit oluyor e, gibi bir e, sınır belirtelim. üç yaşta çocuk kendi kendini koruyabilir e, duruma geçiyor. E, sonuç olarak e, buradan şuna bağlayacağım. Hani şöyle bir baktığımızda eski stil anne emzirmesi, mama değil, anne de kendince şehir toksinleri, şehir beslenmesi, işlenmiş yiyecekler yememiş. Aile büyük, beraber masaya oturuyorlar, belki aynı kaptan yiyorlar falan. Etrafta hayvanlar var ve mümkün olduğunca hani çok e, ilaçla da muhatap olmamış e, çocuklar şeklinde bir ideal duruma varıyor. Belki burada şu eklenebilir. E, mesela hijyen tepo-, hipotezi diye bir durum var. Burada anladığımız üzere mesela çocuk e, aileden, e, anaokulundan, diğer kardeşlerinden, e, hayvanlardan dışarı çıkmış olmasından, yani doğada daha çok olmasından dolayı erken yaşta başka minik mikroplar, minik virüslerle falan tanışarak aslında onları erkenden öğreniyor. O yüzden hijyen hipotezi şunu diyor. Yani çok steril apartman çocuklarında bu iş biraz nazik. Onlar alerjik olabiliyorlar. Daha çok alerjik olabiliyorlar. Ee, ama e, <laughs> sokakta yaşayan, o kadar da sterilite, e, temizliğe dikkat etmeyen annelerin, e, ne diyeyim çocukları da biraz daha immün olarak erkenden bu işi öğrendiği için güçlü olabiliyorlar diyor. Ee, tabii ki biz e, Covid'den dolayı virüsten, bakteriden falan çok korktuk ama bir kısmıyla da e, erken erken tanışıp e, kendimizi güçlendirmemiz lazım. Bu bir öğrenme işi çünkü immün sistem öğrenerek e, ne kadar kime reaksiyon vereceğini e, biliyor. Dolayısıyla sonradan hiç öğrenmemişken gelince yüksek reaksiyon olmaması için e, daha sokak çocuğu olmamız lazım. Belki yediğimiz içtiğimizi o kadar da e, titizlenerek temizleme şeyinde olmamamız lazım. Kimyasalları kastetmiyorum. E, yani bugün söyleyeceğim şey, e, hazırda hafta sonu bence fazla temizlik yapmayın. Salın yani.